Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Retail Tycoon oynayacağız. Uzun zamandır video çekmediğimi anladım. Bugün video çekeceğiz. Bu videonun devam gelmesini istiyorsanız on like gelmesinin on like'e geçmesi gerek. O zaman başlayalım. Evet. Açtım sesi falan. Açıyorum arkadaşlar sesini. Ya abi çok komik. Tamam. Açtık. Şimdi e, gidelim. Bir de benim böyle şeklim var böyle. Şimdi geldik. Ben birazcık oynadım. Oo. Bilgisayardan tabii daha iyi oynanıyor ama şu an telefondan oynuyorum ve buraya çıkamıyorum buradan. Hadi. Ah, nasıl çıkacağız orada? Nasıl çıkacağız? Nasıl? Abi ben bir şey istemiyorum. Sadece çıkmak istiyorum. iki iki. Ne ne ne? Heh, tamam. He bak bunu yapılıyor mu? Tamam ya, böyle değil. Aha, müşteriler geldi bakın. Hoş geldin çocuk. Aa, gittiler. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi workers yaptım. İyi çalışan. Kaç T L'miz var bilmiyorum ama sıfır T L'miz var galiba. Şimdi buradan istersen şey alalım. Ee, bir tane şöyle şöyle dur dur dur. Yap bakayım. Evet, tamam. Bir yere koydum artık. Onu bilmiyorum. Ve çok zor kullanıyor telefonlar. Ben de çok zor oynuyorum arkadaşlar telefondan, cidden diyorum. Ha tamam. Şimdi buraya bir şeyler almamız gerek. Aa, bir yıldız ya. Çok kötü. Şimdi biz ne satsak diyeceğim, ne satsak. Hmm. Hmm. Cips satalım ya. Cips herkes sever. Ama bir şey yaptık, ne oldu? Aa, ben koymadım, ben kendi kendine koyduk, güzel. Şimdi e, buradan hemen bir tane cips alıyoruz. Kaç tane alalım? Bir dakika. Gamer kaç tane? kırk. Alırız bence bir tane. Ha, ver, ver, ver. Bunun üstüne böyle tıklıyorsunuz. Sonra bunu böyle tıklıyorsunuz. Aynen. Aha, iki olduk. Hadi. Gel gel gel. Süpermarkete gel. Süper. Yok ya, bakkal değil mi bu? İsmini değiştirebiliyoruz, merak ettim. Aynen. Tamam. Gamer büfe yapalım, büfe. Aynen, gamer büfe çok iyi oldu. Mavi yapmayalım ya. Mavi sevmem. Yeşil. Yes, yeşil. Ay, close. Tamam hadi. Gel abicim, gel abicim, gel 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 gel. Gel gel, niye kimse gelmiyor? Şurada mı duracağız bakayım? Şöyle yapalım. Heh. Gel abicim ya, geldiler, müşteri geldi. Şöyle size iyice göstereyim. Şöyle yapayım.
Müşteri geldi. Müşteri, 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 müşteri. Bakın bu neymiş? Büyük kas. Ha burada parayla alabiliyor musunuz? Ha ben onu almıştım parayla bazı şeyler. Tamam. Ama almasaydım keşke. Çünkü bir şey mi? Oyunu zaten kazanabiliyor musun? yüz elli bin. Şimdi arkadaşlar o alıyorlar, alıyorlar, alıyorlar. Çok iyi. Buradan hemen arkadaşlar şey diyorum. Workers diyorum. Kasiyer alıyorum. Bir tane maaşı yirmi lira. Şimdi gelecek aynı. Nerede? Kasiyer. Aha kasiyer geldi. Oo. Çok tatlı şu adam. Baksana. Bak üstünde ne var? Bir dakika merak ettim. Üstünde benim resmim var. Görüyor musunuz? Aynen. Artık burası benim bir şarkısı. Çalış. Tek sıra. Oha sömürdünüz sömürdünüz. Sömürdüler. Cidden sömürdüler. Ne alacağım ben bunları şimdi? Bir tane daha mı alacağım? Aha kırk lira ver ver ver. Sömürdünüz ya. Yok kalmadı çünkü. Bitirdiniz alın. Yeni mal yeni mal. Oha şu sıraya bakın. Böyle sıra görsem ben sıradan kaçardım ya. Tamam hadi. Mesafemizi kuralım. Hadi kuralım. Bakalım ateşinize bakacağım beyefendi. Tamam güzel. Ateşinize bakabilir miyim? Tamam. İyi. Sizinkine bakayım. Tamam. Lan ne yaptınız buraya? Allah Allah. Kim beyefendi sizin şeyinize? Beyefendi durun, ateşinize bakacağım beyefendi. Beyefendi arabadan çıkın. Yok. Bakamadık. Bakalım. Yok tamam. Beyefendi ateşinize bakayım. Anlar o efendi. Görüşürüz beyefendi. Kendinize iyi bakın. Allah Allah döveceğim. Çık. Kana. Tamam sömürdün sömürdün. Bütün cipsleri sen yapmışsın. Uza. Aha. Kardeşim bir bakayım sana. Dur bakayım. Oğlum sen koronavirüsün. Bunu alın bunu alın. Bana geçmesin. Necati abi sen burayı iyi işlet tamam mı? Ben geliyorum. Sana ee, bu neymiş bakalım. Evet aha kim? Oo polis aldık. Tamam burada memur bey kalsın. Memur bey çalışın. Ben de e, Mahmut abiye gideceğim. Mahmut abi çok iyi bir abi. Mahmut abime gideceğim. Bana bir şeyler verebilir. Mahmut abi geliyorum Mahmut abi. Oy oy kolay. Ben Mahmut abi görmeye geldim. İçeride gir. Tamamdır.
Evet, uy. Mahmut abi ne haber Mahmut abi? Adını değişmişti. Kemal, Kemal abi yapması. Kemal abi ne yapıyorsun? Vay vay vay. Uhu, laptop falan. Bana bir tane versene ya. Ha? Kemal abi bana bir tane versene. Gözünü seveyim. Şundan bana on tane ver. Satarız dükkanı ve eve götürürüz bir tane. Oo, burada oyunlar var. Bak ne var? Alayım ben şuradan cepleyeyim. Aha, Retil Tiger. on numara ışıl oyun. Bunu alalım. Outlast var şunda. Outlast alalım. Başka ne var? Kalıp var. Kalıp alalım. Al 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 şunları al. Oo, kolay gelsin. Kolay gelsin. Kapı şurada geldi. Ben çıkayım. Vallahi çaldık gidiyor. Yürü yürü bas bas. Bizim dükkana bak. Şimdi geçeceğim Kemal abi, geçeceğim. Azeri düşmanım. Mahmut abinin ikizi. Evet. İşler nasıl gidiyor? Oho, bakalım paraya bakamıyoruz mu ya? Yok tamam bakalım. Hmm. Kolay gelsin Ahmet abi. Adı altını da karıştırıyorum biraz ama. Hadi Ahmet abi. Şimdi. Nereye? Bu ne bir tane? Ne yapıyor, ne lazım ya? Oha, ne yaptınız? Şunu değiştir değiştir. Sil tamam aslanım dur. Şimdi buraya... Oo, yemeklerimiz bitmiş. Hemen hızlı hızlı. Oğlum para kalmadı. Kitap kitap. Kitap da pahalı. Abi sizi kitaplar ne yaptı ya? Hasan abi çık çık sen dükkandan. Oo, yirmi tane varmış. Tamam tamam. Gel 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 dükkana gel dükkana, yeni ne varmış bakalım, saftırık var mı? Okuruz. Bakayım. Dur YouTube'a yazacağım ben bunu. Roblox yazacağım. Roblox. Roblox yazacağım bakalım. Şimdi çalış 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 çalış. Böyle yürüyeceksiniz müşterilere, anlaşıldı. Memur Bey siz de böyle yürüyün. Hasan Bey siz de böyle yürüyün. Tamam. Bir, biraz büyütebilir miyiz ya da büyütmeyelim. Şöyle yapalım. Aynen. Tamam. Paramız kaç? Evet. Şöyle. Evet. Paramız beş yüz altmışmış paramız. Yetiştirelim. Ne? Bin mi? Cidden çok pahalı. Paramız kaç? Aa, yaptık mı? Dur bakayım. Kolay gelsin.
Aa, yapmışız cidden. Evet. Gamer büfe. Oo, çok güzel. Arkadan önlü. Geçeceğim lan seni. Pardon, sen değilsin ha. Seni geçeceğim oğlum. Geçeceğim seni. Tamam hadi. Bizimki de artık çok iyi oldu. Ben gideyim bari. Ke- Kemal abiye gideyim. Kemal abi dükkanı daha yeni açtı ya. Kemal abi. Kemal abi. Kemal abi, Kemal abi. Kolay gelsin. Sana para getirmeye gittim ya. Para versene az bir şey. Ay be delikanlı. Oha. Silah almış lan. Aha, cebimden silah alsak mı bakın? Kemal abi senin ne işi var silah? Dur bana ver bana. Ruhsattın mı lan? Polis var mı? Polis. Ay güzel yapmış ha mekanı. Kemal abi hayırlı uğurlu olsun. Bakalım bu Mahavuzun büfe. Evet. Dın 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 dın. Kolay gelsin. Bol bol yiyelim, bol bol büyüyelim. Tamam çık sen. Hasan abi sana çık şimdi. Atını karıştırıyorum. Hayvan satabiliyoruz mu? Onu merak ettim, hayvan falan. Satamıyoruz mu? Ne ne ne? Tamam makine alalım. O da şey çalışsın. Bakalım. Nerede makine? Makine makineler makineler. Evet şurada. Para mı yok? Lan kim fakir oldu, ben mi? Ben olmuşum. O kadar adam para istedik, para vermedi, gördünüz değil mi? Hemen abi ne yaptım ya? Yeni eşyalar geldi. Para kazanmışızdır bence. Şimdi burada al, kitap. Of lan bunlar lan. Parayı bulduk biz. Evet. Evet. Tek sırayla yapalım. Evet bakalım bakalım. Bu, efendim e, koronavirüs var da ondan. yedi yirmi dört açığız. Buradan ekmek anı, alınız. Konuşamadım.
Hadi görüşürüz. Pembe pembe araba. Ha lan gitti o. Görüşürüz ha. Annene selam gönder. Tamam mı? Annene selam gönder. Küçük olan. Ne oluyor lan? Hadi. Sen kime laf atıyorsun lan? Şşt. Harry Potter. Lan sen kime havar atıyorsun lan? Salla marmut. Evet. Var. Ne yapacağım? Hmm, hmm, hmm. Türk var. Türk oynuyor. Wow. Türkler var ya, çok iyi oynuyor bu oyunu. Ha, Seven aldık. Tamam. Ondan sonra da bence video. Duran çok güzel. Drone sürüyorum. Oha. Ne girdik buna? Kaç T L'miz var? Bakalım. Şurayı yükselteceğim ya. Paramız yetmezse diğer bölüm aha yükseltebiliriz. Tamam, burayı yükseltelim. Arkadaşlar ondan sonra videoyu bitiririz belki. Tamam hadi hadi para para. bin iki yüz yirmi biraz daha biraz daha para alın. Snap çık sınıştan atıyorum. Uza. Evet yeni ee, şeyiniz. Tamam. Aha bak oraya bir şeyler yaptılar. Hani ne yapıyorsunuz oraya? Kasiyer var. Kasiyer var var var. Hadi. Kasiyer var kardeşim. Oh. Al al bereket versin oh. Bir tane versene lan. Niye aynısından bir tane alıyorsun? Niye? Bir şey demek istemiyorum. yirmi beş lira. otuz beş lira tuttu şu an. kırk beş lira oldu. Bak yine döküyorlar ya. Benim sabrımı yapıyorlar. Ha altmış yetmiş beş lira. Burada ben varım lan. Evet. Ne? Uzaylılar dünyaya bastı. Ne? Ha bu cips alırım. Afiyet olsun. Sen dikkat kötülüğü. Senin de burada çok kötü lan. Gözlük takmışsın, erkek misin kız mısın belli, belli değil. Bak bak. Hırsız mı lan şu? Aa şu asker mi lan küçük olan? Şşt. Çocuk. Oo teşekkür ederim. Biz buraya iki dakikadan Necati abi gel buraya. Necati abimiz gelsin biz buraya. Uptrek ve parayı basalım artık ya. Bakalım bakalım. üç bin, beş bin altı yüz mudur? Aa basıyorum. Bastım ve gitti. Nasıl ya? Ama aa, üç yüz yirmi mi? Lan Necati abi çık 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 çık. Bir de kadın gelmiş. İşi batırdın. Makyaj yaparak. Çık. Abi ne oldu?
Ya kardeşim biz burada bir şey alacaktık. Para getirdi ya. kırk lira oldu ya. He tamam yaptık yaptık. Vallahi yaptık. Allah hazır bir tam bunu güven. Hadi konuşalım. Dükkanı kapatalım bir. Bir uzayın ya. Uzayın. Uzay, dükkan kapalı. Aa bu çocuk asker. Dur gitme dur dur gel. Basın gidin onlar. Dükkan. Aa hırsız. Vallahi hırsız. Gel lan buraya. Kaçtı hırsız ya. Ya polise söylemedim mesela. E, uzayın uzayın uzay uzay. Vallahi Osmanlı tokat atarsam fena olursun. Sat sat sat. Bunlar alalım. Paramız var mı? Ya dört yüz seksen var. Bana sattım. Evet çıkalım çıkalım çıkalım. Buyurun kapı şurada kapı şurada. Arkadaşlar o zaman bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir dakika şuraya da bakmak istiyorum. Oha çok güzel olmuş. Bu ne? Bu ne? Dur. Levye nerede? Bu ne bu ne? Uzayın lan. Bu ne? O da. Aa ama güzel oldu cidden. Bu kadar yaptık arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videomu like at. on, on like geçerse bu videonun devamı gelecek. Kendinize bakın. Bye bye.